Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Doğa ile iç içe güzel bir günde hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Bu videoda çok önemli açıklayacaklarım var. Emekli ve usta casus Sergey Naryshkin'in öğrencilerinden yine benim yıllarca samimi diyaloglar içerisinde olduğum emekli istihbarat Rus albay, emekli istihbarat albay Vladimir Porishkov'un bana bir gönderisi var. Bu özel gönderiyi sizlerle paylaşmayı gerçekten uygun gördüğüm için bu videoyu hazırlıyorum. Kendisi aynen şunları iletti mektubunda. Türkiye'de aydın, Atatürkçü, laik kesimin dikkat etmesi gereken hususlar var Muratçı. 1. İngiltere'nin Orta Doğu'ya ajan yetiştirdiği ve çoğu görünmez vitrin olan merkez karargahları Beştepe Sarayı olan ve orada görev alan Exeter Üniversitesi'nden kimler yetişmiş ise onlara azami dikkat edilmeli. Kimler AKP'nin içerisinde ne kadar ve ne kadar çok var. Bunları bilmeniz lazım. Çünkü AKP'nin vitrin arkasında onlar var. 2. Türkiye'de birçok bilim adamı ve gazeteci ABD'nin fonlaması altındadır. Milyon dolarlar dönüyor bu işte. 3. MİT ve CIA ortak muhbir ve muhabir yetiştirmektedir. Algı ajanlarıdır. Toplumun bunlara da dikkat etmesi gerekir. 4. Türkiye'de basın yayın kuruluşları tek çatı altında Beştepe'de bir ofiste toplatılmıştır. Basına yayılan her haber buradan doğar. Basın yayın organlarındaki, TV'lerdeki, internetteki bilgilerin birçoğu detaylı ve uzun araştırmalar sonucu yayınlanmaktadır ki bunları sen de biliyorsun. Bu organlar aslında bir istihbarat elemanının yapması gerekenleri kendi personeline, kendi kaynaklarıyla yaptırmış olmasıdır. Burada istihbaratçıya, analiz elemanına ve stratejiste düşen şey yayınlanan açık bilgi veya araştırmaya gizli örtülü bilgi ile birleştirip dolu, net bir objektifle habere yansıtmaktır. Algı buradan sonra başlar.
5. Türkiye'de sözde muhalif TV ve medyalar vardır. Çünkü hepsi ABD fonlamasından pay alırlar. Bunları kimse dile getirmez. Bilginin elde edilmesi değildir. Asıl olan sorun haberin doğru değerlendirilmesidir. 6. Türkleri ve Türk insanını, Atatürk'ü çok seviyorum. Ulusal güvenliğiniz maalesef tehdit altındadır. Burada asıl sorun Cumhur İttifakı dediğiniz o ittifaka kendi rızanızla boyun göstererek başınıza getirmenizdir. Muhalefet bunu desteklemiştir. Halk umutsuzluğa ve çaresizliğe itilmiştir. Örneğin bugün büyük partiler, büyük muhalif partiler o gece büyük paraların döndüğü rantların uğruna heba edilmişlerdir. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve bu Rus istihbaratı kaynaklarında kayıtlıdır. 7. Cumhurbaşkanı Erdoğan içeride her konuyu çıkarabilir. Her kanunu çıkarabilir. Belge yönetimi, belge üretimi yapabilir. Düzenlemesi hep içeride sistematiktir. Ancak yurt dışına çıkıldı mı Erdoğan her görüşmesini kayıt altına aldırmaz. Çünkü rant, yolsuzluklar vardır. Uyanık olmanız gerekmektedir. Ve uluslararası terörizm ve suç unsurları bulunmaktadır. 8. Senin gibi değerli birkaç gazetecinin haricinde maalesef elle tutulur Türkiye'de gazeteci yoktur. Türk medyasında Sayın Emre Kongar bir profesördür ve evrensel gerçekleri sunar TV'lerde. Sen alanının en iyisisin. Sahada pişerek geldin ve önün açıktır. Senin çok çok daha iyi yerlere geleceğinden eminim sevgili Murat. Yaşamında Tanrı seninle olsun. Türk halkı özel ve şerefli bir millettir. Her şey er ya da geç özüne döner. Size son bir iletim var. Bunu lütfen Türk halkıyla paylaş ki bu görevi yerine getiriyorum şu an. Alabalık teorisini iyi düşünün. Yüce Türk milleti. En zeki canlı alabalıktır. Doğduğu nehirlere, akarsuları aşarak geri döner. Hem hisleri kuvvetlidir hem de birlikte hareket ederler. Bu özellikleri onlara ve genlerinde vardır ve onların hayatta kalmasını, idame ettirmesini ve gelecek nesillere aktarımlarını sağlar. Sevgilerimle. Evet sevgili arkadaşlar, bu mektup bana özel olarak geldi. Ben de bunu ki zaten Yazan kişi muazzam derecede Türkçe bilen ve aynı zamanda da Türkologtur. Çeşitli üniversitelerde de hem Türkiye'de hem de Kafkas Türkiye Cumhuriyetlerinde çeşitli üniversitelerde görev almış bir insandır. Ve albaydır, emekli bir albaydır, istihbarat albaydır. Çok kadim bir dostluktur. Ben sadece gerçekleri sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar da önemli unsurlar. Bu video önemlidir. Lütfen tekrar tekrar izleyiniz. Sevgi saygılarımı sunuyorum efendim.